Hiranur.
Efendim.
Ay buranın hali ne ya? Her gün her gün ben topluyorum, yine dağınık yine dağınık. Bari siz de toplayın da her gün her gün böyle sinirlerim tepeme çıkmasın ya. Yeter artık ya, bu ne? Of, artık toplamıyorum. Ne haliniz varsa görün. Neyse. Hiranur. Kız kalksana. Okul saati geldi. Hala yatıyorsun ya. Ay beni çıldırtmaya gelmişler dünyaya. Gerçekten çıldırmama şu kadar kaldı. Kalk artık ya.
Ben bugün okula gitmeyeceğim ya.
Ne? Üstüme iyilik sağlık, okula mı gitmeyeceksin? Allah'ım galiba rüya görüyorum. Yani umarım rüyadır. Bakayım. Ay rüya değil, saat kaç oldu? Kalk artık, okula gitmeyeceğim diyor ya. Kalksana.
Bak bak ellerime bak bak. Bak.
Ellerine ne oldu öyle kıpkırmızı? Kız ne oldu sana ya? Ay gel gidelim doktora gidelim, tamam gitme okula ya.
Of, ne güzel şurada keyif yapıyordum. Cipsimi içiyordum. Kolamı yiyordum. Kim gidecek okula? <laughs> Of ya. <laughs> Neyse cipsimi de içemiyorum bari gideyim okula. Of.
Bu ne? Okullarda el ayak hastalığı salgını varmış. Ya okula gitmezsem mi acaba? Ya bana da geçerse? Ama ya bizim okulda yoksa? Ya aman neyse, ne olacak, bana geçmez ya, gideyim bari. Üf. Ya bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin ya?
Okulda gördün mü? Şey hastalık varmış, el ayak hastalığı.
Ne? El ayak hastalığı ne lan?
Bilmiyor musun?
Hayır, el ayak hastalığı. El?
Ayak.
Ayak ne?
Böyle kırmızı kırmızı bir şeyler bir şeyler çıkıyormuş.
Aa.
Evet.
Kanka bizim sınıfta da var mıdır lan?
Ay bilmiyorum, inşallah yoktur.
Ya gel bakalım hadi.
Hadi gel gidelim bari. Ya sadece ikimiz mi geldik?
Yani demek ki sadece ikimiz geldik.
Allah'ım çok zeki.
Bir şey diyeceğim. Sen niye pijamayla geldin?
Sana ne? Yatağımdan kalktığım gibi geldim yani. Beğenmedin mi?
İyi yaptın.
Tabii ki iyi yaptım.
Evet.
Sen niye böyle geldin?
Ne var bende?
Beğenmedim.
E ben de seni beğenmedim Allah Allah.
Ay, neyse ya, Hiranur niye gelmedi ki?
Hiranur'u bir arasak mı acaba?
Ara bir ara, ne diyecek bakayım.
Hı. Hiranur! Neredesin kanki? Niye gelmedin sınıfa bugün ya? Ne? El ayak hastalığı mı oldun?
Ne?
Ellerinde ayaklarında kırmızılıklar mı çıktı?
Ne?
Herkese bulaşıyor muymuş?
Ne?
<gasps>
<gasps>
Kapat kanka, yürü git.
Telefona falan bulaşmaz değil mi?
Oha, bulaşmaz herhalde.
Ya bulaşırsa? Ya senden de bana geçerse?
Bilemiyorum. Geçsin bari.
Ay defol be.
Ya sen defol.
Ay git.
Ya sen de bana geçerse?
Bende yok ki.
E bende de yok.
Ya bulaşırsa?
Günaydın çocuklar.
Günaydın hocam.
Günaydın hoca.
Ne demek günaydın hoca? Kalksana çocuğum ayağa.
Hocam ya işte ne ha kalktık ha oturduk, ne değişti?
Bak hala kalkmıyor ya çocuğum.
Hocam kalkınca ne olacak? Boynuz mu uzayacak?
Terbiyedendir, hocaya saygıdandır. Hoca gelince ayağa kalkılır.
Hocam bunu disipline verin ya.
Kalktım oturdum hadi.
Seni disipline yollayacağım.
Disiplin neresi?
Büyüğüne saygın yok.
Evin.
<laughs> Hocam.
Müdür beye yollayacağım seni ders sonunda.
Hocam ya.
Hoca camide çocuğum. Hiranur nerede?
Öğretmenim.
Hocam!
Ne oldu?
El ayak hastası olmuş.
Ne?
Evet.
Ya çocuklar bu ara bütün sınıflarda salgın var. Dikkat edin, hemen de geçiyor. Nefesten geçiyor. Hapşırmadan geçiyor.
Ne?
Her türlü geçiyor.
<laughs>
Ay, Allah kahretmesin.
Sende var mı Enes?
Yok hocam.
Ama olmayacağının garantisi de yok.
Yani elimde bir şey yok sanki diye düşünüyorum.
Ay Hiranur'a nereden geçti acaba ya? Bir başka bir arkadaşından geçmiştir kesin.
Bence de hocam ya.
Ya bir şey diyeceğim. Hiranur dün sınıftaydı.
Dün okuldaydı, bugün gelememiş işte çocuk.
Ya dün de varsa onda. Fark etmediyse ama.
Yani
Ya bize bir iki gün sonra belirtiler çıkarsa ne yapacağız biz?
çıkabilir. Zaten önceden bir kuluçka dönemi oluyor.
Kuluçka mı?
Vücuduna giriyor. Sonradan 2-3 günde her tarafını sarıyor.
Tövbe estağfurullah.
Eyvah.
Neyse çözümü var çocuklar. Gidiyorsunuz doktora, ilaç veriyor, krem veriyor, alerji şurubu veriyor. Bir haftada geçiyormuş.
Hocam bak başıma ağrılar girdi hocam.
Neyse girmesin çocuğum. Hiranur da herhalde doktora götürür annesi.
Bence de ah kafam ağrıyor.
Neyse. Olursak da rapor alırız, gelmeyiz okula.
Evet, bir hafta gelmeyin. Kim öyle elinde kızarıklık mızarıklık hissederse gitsin doktora, bir hafta rapor alsın ve okula gelmesin. Çünkü bütün sınıflar çocuklar tehlikeye giriyor.
<laughs> Hocam bakın kim var.
Anladınız mı?
Evet.
Acaba bunda da var mıdır?
Bilmiyorum. Köpek sonuçta ama.
Her yerimi yalıyor da.
Vallahi varsa da sana geçebilir Enes.
Ay bu hayvan ne kadar tatlı.
Koki.
Elimi yalıyor.
Koki sende de var mı bir şey? Bak bakayım Enes, kılların altına bakman gerekiyor.
Bakayım.
Varsa da veterinere götürün.
Bakayım. Yok.
Yok mu?
Oh.
Ha iyi olmasın.
Oh, oh benim oğlum oh.
Evet çocuklar, şimdi dersimize geçiyoruz.
Ellerim kaşınıyor.
Niye kaşınıyor? Ne oldu? Aa! Ne zaman oldu? Az önce bir şey yoktu. Kuluçkada mıymış?
Ay 2 saniyede mi çıktı ya bunlar? Hocam hep bunun yüzünden. Hep şunun.
Gidelim gel gidelim.
Hayır Enes sana da, <laughs> sana da geçecek.
Aa, dokundu bana.
Enes sana da geçecek. Enes.
Tut oğlum, tut oğlum, tut.
Hayvana da mı geçsin?
Nefesle bile geçiyor çocuklar ya. Ah Zeynep, ne yapıyorsun çocuğum?
Ne yaptım hocam? Öksürüğüm geldi, tutamadım ya.
Ya çocuğum kalk git evine. Yürü bir hafta doktora git.
Kalk git, yürü git ya.
Rapor al. Bir hafta gelme yürü.
Elim kaşınıyor.
Kalk geri git.
Bir tek yerinde şu anda gözüküyor.
Yapacağın işe tüküreyim.
Sonra bütün vücudunu saracak.
Yürü git.
Bakın battı bana az önce.
Ay.
Hadi git git. Hatta Hiranur'da bir ziyaret et bari. Zaten sende de çıkmış.
Hocam ne yaptın? Kombo mu uğrasın?
Ya yürü git ya, bak hala duruyor ya.
Git hadi. Bak hadi git diyorum. Hala gitmiyor çocuğum.
Hocam.
Hadi güle güle.
Gideyim bari.
Sana izin.
Git işte.
Git, git başka
Düşme ya.
Sen niye buraya geldin ki?
sınıflara da geçecek. Ay Enes'ciğim. Ah, neyse dersimi ben burada bitiriyorum. Diğer öğretmenlere devam edeceksin. Ben gidiyorum, tamam çocuğum.
Bay bay hocam.
Hadi gittim.
Ya Hiranur, doktora gidecek halin de mi yok? Öf, neyse doktor arayayım da buraya gitsin ya. Cookie'ciğim oğlum sen de beni bir iki dakika salsana ya. Üf, neyse dur. Alo doktor bey, benim kızım hasta oldu. Ellerinde böyle ayaklarında bir şeyler bir şeyler çıkmış. Bir gelip bakarsanız sevineceğim. Teşekkürler, iyi günler bekliyorum.
<laughs> Merhaba, ben Doktor Abuzittin.
Aa doktor bey, hoş geldiniz. Benim kızımı iyileştir. <gasps> Doktor, sen niye oraya oturdun, telefon bakıyorsun, kızımla ilgilensene.
Efendim? Kızınızın neyi var?
Aa, zahmet oldu sordunuz yani. Kızımın ellerinde ayaklarında kırmızı kırmızı bir şeyler çıktı.
Ha, bir saniye hemen bakıyorum.
<gasps> Google'dan ben de bakarım be.
Ya bak sen o zaman niye çağırıyorsun?
Allah'ım ya Rabbim, bunlar okumuş da doktor olmuş ki ya.
Allah Allah. Okumak mı?
Aslında hayvan.
Aa, bu ne lan? Ya bu nedir ne şu an?
Köpek.
Sensin köpek.
<laughs> Beyefendi ayıp oluyor yalnız.
Köpek diyorsun bana, sonra ayıp oluyor diyorsun.
Sana mı dedim köpek diye?
Allah Allah.
Allah Allah. Doktor bey artık kızımla ilgilenecek misin yoksa başka bir doktor mu çağırayım? Bak sabrımın da bir sınırı var. Sinirleniyorum ha.
Ya tamam, zaten internetten baktım. İlaçları da zaten getirmişim. Hepsini getirmişim. Hazırlıklıyım yani. Şimdi vereceğim gideceğim. Ne yapacağım Allah Allah. Al.
Aa!
Anam köpek alıyor.
Al oğlum al.
Ay ısırdı.
Ha! Ağla, ağla doktor ağla.
Merhaba hanımefendi.
Konuşsana. Konuş artık. Tamam, ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Merhaba. Senin hastalığın ne? Aa, ellerin. Oo, kırmızı. Aa! Niye bana dokunuyorsun? Allah Allah. Bırakır mısın beni hanım? Ya abi şu kızınıza bir şey ne? Tedavi etmeyeceğim şimdi.
Çocuğum konuşmayı öğren be.
Köpeğine zaten saldırıyor. Bir şey diyeceğim.
Ne var?
Ben giderim.
Baya sanki bir şey yapıyorsun bize gidelim diye beklenti
Yapıyor. Geliyor bak. Hayır komik değil ya. Komik değil. Gerçekten komik değil. Bak gideceğim, ilaçları vermeyeceğim. Bırakıp gideceğim ha.
İlaçları ver de git bari.
Al ya.
Zaten bir işe yaramıyorsun.
Al.
Google'dan bakıyorsun onu ben de yaparım.
Hepsi sizin olsun be. Geldiğime pişman ediyorsun.
Zaten bizim o... Ay çok konuşuyorsun doktor.
Allah Allah. Gidiyorum ben.
Doktor diye de öyle bir ad almışsın yani. Başka bir işlevin yok.
Sus be, dır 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 sabahtan beri.
Derdi. Konuşurum lan.
Lan mı? Doktora lan mı diyorsun?
Ay doktora bak.
Önce kızına bir şeyler de önce.
Allah bilir ortaokul mezunusundur. Kızım gayet de haklı. Ay yoruldum, çenem ağrıdı ya. Neyse şu ilaçlara bak ama köpekcik. Cookie'cim. Ya abi ben bugün gerçekten çıldırmak üzereyim. Hayvanım bırak. Ay koparma. Allah'ım yarabbim, alt üstü ilaçlara bakacağım hayvan. Bir dur. Bir adet bu neymiş? Bilmiyorum. İltihap giderici falan herhalde. Bu neymiş? Ay bunlar da vitamin eksikliği diyor. Vitamin herhalde. Bakalım. Sen de mi bakıyorsun? Ama üstüme gelme dur. Bakalım bu neymiş? Losyon. Bunu süreceğiz herhalde. Bu neymiş? Bu neymiş? Bu ne bilmiyorum. Ana poşeti aldı gidiyor. Hayvan buraya gel. Oğlum. Oğlum sen gene ne manyadın? Bırak onu. Şşt. Şşt. Oğlum dişleri kopacak, bıraksana. Neyse bir kremini süreyim, bir de alerji şurubunu vereyim. Diğerlerini sonra veririz. Bu hayvan gene benim yanıma geliyor. Lütfen benden uzak durur musun 2 dakika ya, lütfen ya. Neymiş bu? Ha, bu losyon yani kremin. Bunu süreceğim şimdi. Bir de ne vereyim? Sen çok vitaminsizsin biliyor musun? Şunu iç, vitamin herhalde bu. Aman neyse bunu iç işte. Kızım al. Al sür kendin, dokunma bana. Bana dokunma. Ben senin yüzünden hasta olmak istemiyorum. Nereden bulaştırdıysan zaten bak şivem kaydı. Al şunu sür. Al şunu sür. Ay ben daha buna dokunamam ya. Şu tarafa atayım. Boşluğa attım, oradan alır sürersin artık. Atma. Atma. Bu ilacını artık sonra iç. Ben gidiyorum. Ben sana dokunamam. Uzak dur benden. Allah bana geliyor. Allah.